Merhabalar. Üzerinde konuşmadığımız ama toplumumuzda çok yaygın olarak görülen diğer bir kişilik bozukluğu ise borderline kişilik bozukluğudur. Borderline kişiliğe sahip olan bir birey, bölme savunma mekanizması dediğimiz durumun içerisindedir. Bölme şu demek, hayatı ikiye bölmek ve kişinin kendisini ikiye bölmesi demek. Bir gün dünyanın en mutlu, en huzurlu, en keyifli insanı, en iyi insanı kendisidir. Ama bir gün sonra hayat biraz ters gitse, bir takım olumsuzluklar, bir takım sıkıntılar baş gösterse en mutsuz, en huzursuz, en karamsar, en kötü insan kendisi olur. Kendisini böyle ikiye böldüğü gibi dünyayı insanları da ikiye böler. Onun eşi o gün kendisine güzel bir hediye almıştır. Özel bir gününü kutlamıştır. Ve ona iyi davranmıştır. Evet ya, işte benim eşim, ruh ikizim. İyi ki bu insanla evlenmişim. İyi ki bu hayatımı birleştirmişim. Ya o bana şunu yaptı, bunu yaptı. Zihnine hep olumlu düşünceler gelir. Desen ki ya eşinle ilgili bir tane olumsuz bir şey söyle, söyleyemez. Çünkü o olumsuz biri değil. Dünyanın en iyi insanı. Bir gün sonra beklentisine uymayan, ona sıkıntı veren, onun keyfini kaçıran bir şey yapsa, bir şey söylese, işte bu sefer de dünyanın en kötü insanı. Neden bu insanla evlendim? Nereden ondan sonra işte bu insan karşıma çıktı? Lanet olsun evlendiğim güne. Hayatımı mahvetti. Zaten şunu da yapmıştı. Zaten de bunu yapmıştı der. Zihnine hep olumsuz düşünceler gelir. O zaman da sorsanız eşinle ilgili bir tane olumlu bir şey söyle. Neyini söyleyeyim ya? Hayatımı mahvetti, zehir etti der. Onun için dünya siyahla ve beyazdan ibarettir. Ya çok iyidir ya çok kötü. O zaman kendisi de bir gün çok iyi ve bir gün çok kötüdür.